Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz çerçeveyi almak istiyorsanız önce bir dedektif olmalısınız. Bu arada selamun aleyküm, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Engel kısmından dedektifçilik bölümüne girelim arkadaşlar. Dedektif olan arkadaşlar için yeni bir etkinlikler geldi. Burada bu pencereye girdiğimizde çerçeve ve klasik kupon ve süreli giysiler falan veriyor. Bu soldaki ibredekileri alın ve sağdaki ben bir dedektifimi tıklayıp oradan da bir kupon alın. Malzeme sandığı kuponu veriyor. Günlük görevleri tamamlayın ve başarılı tahminleriniz 30'a ulaştığında bir klasik kupon hediye ediyor. 200 başarılı tahmine de çerçeveyi hediye ediyor arkadaşlar. Günde 15 tahmin hakkınız var. Yani yaklaşık 15 gün sonra bu çerçeveyi alırsınız arkadaşlar. Video izleme kısmında pek önemsemeyin. Nasılsa hileler banlanıyor ya da banlanmıyor. Yani ben pek takılmıyorum. Hile, ihlal yok kısmını seçip yolluyorum. Çünkü 15 videonun yaklaşık 14 tanesinde ihlal yok. Sadece bir video için 15 video izleyemem ben. Bu şekilde yapıp yolluyorum arkadaşlar. Daha başarılı oluyor bence. Hiç şeyde kasmıyorum. İzleme süresi falan. Bir dakikada yapıyorum. Buradan bu sarı kutuyu alıyorum. Kasayı. Onu açıyorum. Bazen klasik kupon veriyor. Bazen parçacık. Bazen gümüş para. Artık şansınıza kalmış. Mesela saat köşede kırmızı ışık var. Onu seçtiğinizde kaç tahmin yaptığınızı görebilirsiniz. Bakın bende mevcut 23 mesela. 30 olunca orada klasik kupon alacağım ve büyük ihtimalle de 30 olur. 200 tahmini de çok rahatlıkla yapabilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Eğer dedektiflik açıksa siz de bu Şahin Gözü etkinliğine katılıp dedektifler toplanın bölümünden bu şekilde bunları toplayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.